Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda 360 derece hareket sensörlü tavan lambamız var. Tavan lambası ile ilgili arızamız, içerisinde 2 adet lambamız var arkadaşlar. Bunlarla ilgili göz kırptığı söylendi, ışık şiddetinin değiştiğini, yanıp söndüğünü ve bazen de hiç yanmadığını, yani muhtemelen tavan lambamızda bir temassızlık olduğu belli. Tavan lambamızı açıp kontrol işlemlerimize başlayabiliriz. Tavan lambamızı açtık ve içerisinde bir adet led lambanın olduğunu görüyoruz. Ve içerisindeki led lambaların sürekli ışık azalıp arttığını, yani göz kırptığı söylendi. Bazen de ışık şiddetinin azaldığını, bazen daha fazla arttığı söylendi. Bazı durumlarda da komple kapanıyor ve bir müddet sonra bekledikten sonra lamba tekrar kendini açtığı söylendi. Arızası bu arkadaşlar. Öncelikle üst camını çıkarttık. Bu noktadaki bizim kontrol ünitesini sökebilmek için şu arkada 3 adet vida görüyorsunuz. Bu vidaları söktükten sonra kontrol ünitesini sökebilmek için yine alt tarafında 4 adet vidamız var arkadaşlar. Bunları söktükten sonra içerisindeki elektronik karta ulaşabiliriz. Önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu alt tarafta 4 adet vidası var demiştim. Bunları söküyorsunuz. Söktükten sonra alt kapağı çıkarıyorsunuz. Ve şu noktada bizim kartımız var arkadaşlar. Kartımızı sökerken bakın şu kartı şöyle arka tarafa çekmeniz gerekiyor. Sebebi şu. Şu noktada 2 adet ayarlanabilir potansiyometre görüyorsunuz şu noktada. Ve buradan gelen bizim plastik ayarlanabilir plastikler bakın şu iç kısımlarına giriyor. Eğer siz bu çubukları kırmamak istiyorsanız bunu çıkarırken arka tarafa çekmeniz gerekiyor. Siz bunu yukarıya kaldırdığınız anda bu potansiyometre içlerine girmiş olan buradaki plastik ayar noktalarındaki bu plastikler kırılabilir ve bu noktadan sonra da ayarlama işlemi yapamazsınız arkadaşlar. Bunu sökerken kartı kaldırıp arka tarafa çekmeniz gerekiyor. Bu önemli bir hatırlatmaydı. Ve elektronik kartımıza ulaştık. Bu noktadan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bizim burada yanan, bozulan ya da herhangi bir sıkıntı olmadığını biliyoruz. Ne demiştik? Lambamız göz kırpıyor, kapanıyor, açılıyor. Bazen kısık, bazen de daha parlak yandığı söylendi. Muhtemelen bu durumlarda temassızlık ya da kartlara baktığınız zaman şu noktada gördüğünüz gibi bakın kondansatörün tepe noktasından şiştiğini görüyorsunuz. Burada bizim 100 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatörümüz var arkadaşlar. Öncelikle bu kondansatörün bu noktadan değişmesi gerekiyor.
Ve kartı incelediğimiz zaman yine aynı şekilde söylüyorum. Buradaki rölenin açılıp kapandığı belli çünkü lambalarımız çalışıyor. Ama sizler yine diyot, zener ve benzeri tüm malzemeleri kontrol edebilirsiniz. Şimdi biz şu noktaya dikkat ettiğimiz zaman bakın şurada hemen bizim 220 volttan gelen röleden sonra bu noktaya gelen bizim data kablomuz var. Hemen onun çıkışında da şu noktada bir transistör görüyorsunuz. Transistörün bakın ne kadar basit bir şekilde hareket ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Alt yüzeyine baktığımız zaman sizlere daha net gösterebilmek için şu noktada az önce söylediğim gibi bakın şu noktada hemen çıkışında 3 ayaklı bir transistör görüyorsunuz. Transistörün ayaklarını alttan oynatıyorum ve nasıl oynadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar çıkış katına baktığımızda. Bunu dijital mikroskoptan göstereyim sizlere. Evet, bakın şimdi. Bakın arkadaşlar, oynatıyorum. Ayaklarının nasıl oynadığını görebiliyorsunuz. Bakın. İşte bu tarz temassızlıklardan dolayı zamanla oluşan lehim çatlakları, zamanla oluşan bu tarz lehimlerdeki kopmalar, çatlamalar bu tarz göz kırpmalara ve temassızlıklara sebep olabiliyor. İşte bizim buradaki göz kırpmasının sebebi ya da lambanın parlaklığının değişmesinin sebebi buradaki çıkıştaki kontrol kartına giden transistörün ayaklarının bu şekilde lehimin çatlamasından dolayı oluşuyor. Aynı zamanda şişende bir adet kondansatörümüz vardı arkadaşlar. Şu noktada bakın şişen bir adet de kondansatörümüz var. Bunun da değişimini yapacağız ve daha sonra kontrol işlemimizi yapabiliriz. Öncelikle şişen kondansatörümüzü değiştirelim. Elektronik kartları açtığınız zaman her zaman kondansatörleri kontrol edin arkadaşlar. En çabuk bozulan, deforme olan kondansatörler genelde kendini şişerek gösteriyorlar ama sizler bunları kontrol etmeyi unutmayın. Evet. Şişen kondansatörümüzü değiştirelim. 100 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatör. Onun yerine yine 100 mikrofarad 50 voltluk sağlam bir kondansatör koyabiliriz arkadaşlar. Kondansatörümüzü takarken eksi ve artısına dikkat edin. Çizgili olan kısım kondansatörün eksi yönüne gelmek zorunda arkadaşlar.
Kondansatörümüzün değişim işlemini yaptıktan sonra az önce söylemiş olduğumuz transistör, bakın ayakları çatlayan, lehimi çatlayan ve gevşeyen transistörün tekrar lehiminin tazelenmesi gerekiyor. Hemen lehimini tazeleyelim. Lehim işlemimizi yaptık. Bakın şu an transistörün ayaklarını lehimledik. Ve bakın şu an için transistörümüz eskisi gibi oynamıyor arkadaşlar. Evet, kontrol işlemini yapabiliriz. Evet, kablomuzu taktık. Lambalarımızı bağladık. Kontrol kartımızı taktık. Kontrol işlemi için buradaki seri lambamı kullanıyorum. Enerjimizi verelim. Evet, lambamız yandı. Bir müddet bekleyelim arkadaşlar. Evet, bir müddet sonra kendini kapattı. Tekrar. Evet. Şu an için lambamızda herhangi bir sıkıntı kalmadı. Kapatıp kullanıma hazır hale getirebiliriz. Enerjimizi veriyoruz. Lambamız açtı. Bir müddet bekleyelim. Lambamız kendini kapattı. Tekrar açalım. Evet, tekrar açtı. Tekrar bekleyelim. Evet. Lambamız tekrar kendini kapattı. Enerjimizi kapatıyoruz. Lambamızın çalıştığından, kontrol kartımızın çalıştığından emin olduk. Evet, artık kapatıp kullanıma hazır hale getirebiliriz. Bugün sizlerle tavan lambasındaki kontrol kartı üzerinde çatlayan transistör ayaklarının lehimini tazeledik ve üzerindeki kondansatörü, şişen kondansatörün değişimini yaptık arkadaşlar. Şu anda lambamız çalışır durumda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.